Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 8'de 8'in 22. bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Bugün de Lou ile arkadaşlar kupa kasmaya çalışıyoruz. Bakalım ne olacak? Şöyle bir sesi biraz kısalım. Tamam. Lou ile kupa kasmaya çalışıyoruz. İnşallah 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 galibiyet alabiliriz.
A frosty treat that'll keep you on your feet.
Şu anda 6 galibiyet aldım. 2 galibiyet daha alırsak artık güzel olacak. Şuradan şu kiti alabilir miyiz? Ah be, kaçmasan kit var ya. Hemen var ya şuradan sana bir tane vururdum. Gel buraya. Burada birisi var mı? Gel buraya, gel gel gel. Sen bak şimdi buraya gelecek. Geldiği an şu şeyi koltuğa çökeceğiz arkadaşlar. Şimdi 10 kişi var. Bakalım ne olacak şimdi. Gel Colt buraya gel. Hop, ben niye durdum? Ben niye durdum? Colt'u işte böyle alırız arkadaşlar. Dediğimiz gibi. Hemen var ya. İçinden geçeriz onun arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hala 9 kişi var bu arada.
Freeze frame, I'm winning the game.
Hala 9 kişi var. 8'e düştü şimdi. Hadi bir 4'e düştüğü an. 4'e düştüğü an. Mortingen gel buraya. Mortingen gel. Mortis gitti. Gel Mortis. Buraya gel. 7 kişi var hala arkadaşlar. Arkadaş olmayın diyorum ya. Yeter be. Arkadaş olmayın oyunda arkadaşlar. Ya oyun içinde şu anda yasak. Şikayet edeceğim bunları. Sonrasında diyecekler niye böyle oldu. Sonra bizim hesabımız banlandı. Abi bizim hesabımızı banlama. Abi bizim hesabımızı banlama. Gel buraya gel Mortis. Mortis. Şşş. Gelirsin yerim seni. Leon burada mı? Leon burada çünkü. Allah! Leon'u al. Tamam, 4 kişi kaldı. Arkadaş olmayın oyun içerisinde. Bak. Beni değil, beni öldürme bak. Beni öldürme, sen tek başına alırım. Ah, dur şöyle yapayım da. Ah. Ah, oh, oh, arkadaş olursanız olacağı budur işte. Mortis'i öldürürüm, ikinci de olurum işte. Güzel. Son bir galibiyet daha alacağım. Ondan sonraki süreçte Starr hediyelerimizi açacağız arkadaşlar. Umarım galip geliriz diyorum.
İkinci olduk. Arkadaş olursanız arkadaşlar hemen kafanızı alırım işte böyle.
Gee whiz, try a blizz.
Şimdi şu tarafa doğru geldim. Biraz şöyle geleceğiz. Şurada birisi var mı? Karşılaştığı zaman kafasını
You want ice with that? You're on Lou needs a rest.
Hayır. Hayır ya, Melody çıktı. Melody çıktı. Bekledim. Başka birisi çıkmasını bekledim ama olmadı. Şimdi galibiyet alacağız. Abi alacağız. Mecbur alacağız. Galibiyet alacağız.
I'm just shooting the freeze.
Şöyle bir geldik. Allah.
Gee willikers.
Allah, birisi geldi. Hayır. Hayır ya. Ya Crow gelme ya.
Shame on you.
Arkadaşlar bir anlık daldım. Hemen mağlubiyet. Allah'ım hiç sevmiyorum bunu ya. Böyle olmasını hiç sevmiyorum arkadaşlar. İnanılmaz. Şimdi o kit dolu.
Uncle Lou is here for you.
Etrafta kit dolu, sıkıntı. Hemen şurada duracağım. Bununla burada duracağım. Buradan birisi gelirse de yapacak bir şey yok. 8 kişi kaldı. Bekleyeceğiz mecbur. O Cordelius var. Aha. Cordelius gitti. Cordelius gitti.
I dive, people don't survive.
Cordelius aldı. Cordelius aldı. 5 kişi kaldı. 4 kişi kalsın, galibiyetimizi alalım. Sonrasında keyfimiz keyif olsun arkadaşlar ya. 4 kişi kaldı. 3, 2, 1 diye gitsin. Biz en fazla kupa kasalım derken hazır ki kupamızdan olduk arkadaşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani inanılmaz. Şöyle baksanıza arkadaşlar ya. Geliyor Cordelius gel.
You want ice with that?
Gel gel, kaçma. Allah. Şuna bak nasıl vurdu arkadaşlar. Tek attı bize ki. Şimdi bakalım çıkacağız. Şimdi star hediyelerimizi açacağız arkadaşlar. Şu red verelim arkadaşımıza. Ender, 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 Ender.
Rare.
Ya Allah aşkına. Bize bir süper Ender ver. O gizemli. Gizemli geliyor arkadaşlar. Hadi efsane ol.
Mythic.
Ah be. Hadi bir kostüm ver be. Haydi. Ya gizemliden bunu verme işte ya.
Rare.
Ender verdi. Ender'den de altın verdi.
Evet arkadaşlar, üzüldüm açıkçası söylemek gerekirse Gizemli'den bu ödülün çıkmasını. Videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.